Ay Yıldız'ın 44. bölümünden herkese merhaba. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz dostlar. Hadi başlasın. Evet, Ninja'mızı diğer bölümde 99 olarak bırakmıştık. 101 olarak aldık arkadaşlar. Bütün gün kastığını belirteyim. Yani tabi uyurken daha yavaş kastı ama kastı. Burada arkadaşlar ben bu kan ritüelini yapıyorum bu arada. Bunu belirteyim. Kan ritüelinde şu an ödüller dediğimizde bakın arkadaşlar bende ruh var. Kaç ruhum olduğunu bilemiyorum ama bayağı bir ruhum var. Hadi bir tane sizin için çevirelim. Şöyle 50 ruhla. Buradan ne istiyorum bilmiyorum. Hızlandırıcı güzel, özüt güzel. Nesne alındı demiş, soğutma iksiri. Gerçekten çok kötü bir özellik. Çok kötü bir ödül verdi. Şunu isterdim. Üste giden eldiven. Bunu isteyebilirim. Başka da pek bir şey yok yani istediğim. Evet, böyle çevirdik. 101'de olduk. Bu etkinlik biraz meh. Dostlar, Ninja'mızın 101 olmasıyla birlikte ne açıldı bizim için? Artık tek başımıza Razo yapabiliriz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Ben de fiş efsunlayacağım. Bayağı bir fiş efsunladık. Ne istiyorum tam da bilmiyorum açıkçası. Şöyle zehir kanamalı, güç kritik, böyle gözüme hoş gelsin. Bir efsun istiyoruz. Bakalım kaç emimiz var? 972 emimiz var. Bakalım kaç kalacak. Valla beyler tam ne aradığımı bilemediğim için hedef olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Gerçekten bayağı bir para gitti. 10 delici geldi. Hidra'da yapıyoruz. Bu kalsın ya. 10 delici çünkü güzel. Hidra'da yarar. Kritiğim herhalde full benim. Hidra iyi olur. Ninja'mızı da aldık arkadaşlar. Razo'ya başlıyoruz ufaktan. Üstümde çok rüzgar yok ama hallederim gibi geldi. Ignatör'le başlayacağız. Hadi bakalım. Şöyle bir kar marjını hesaplarız. Şunda birinci turumuz bitti dostlar. Vallahi çok güzel oldu yani, keyifli. Kimseyle işimiz olmadan tek başımıza kendi çarımızla geldik. Sandıklarımızı kastık. Tabi şöyle bir şey var. 2 tane bilet gidiyor tabi. 2 bilet biraz sıkıntı. Kaç sandık atmış bilmiyorum vallahi, keşke saysaydık. Ona herhalde 5 vermişiz. 4 de bizde var. 9 sandık çıkmış arkadaşlar. Bu birinci tur. Biriktirip de açabilirim. Belki hemen de açarım. Emin değilim. Ama yapacağım yani, bu işi sevdim. Dostlar, orağımızın 6-7'si gerçekten çok kötü. Absolute kardeşimize zaten çok fazla iş yapıyoruz. Biliyorsunuz. Absolute kardeşimiz inşallah orağımıza 6-7 atacak. Bakalım bize gösterir diye düşünüyorum attıkça. 5 tane falan varmış elinde. Toprak ve mistik geldi. Devam diyelim. Toprak ve mistik çok ilgimi çekmedi yani, ne yalan söyleyeyim. Ne istiyorum? Ya buz gücü istiyorum arkadaşlar. 5 saniye buzun gücü süper olur. 500 CP çöl canavarlarına karşı. Devam, 500 CP yaramaz arkadaşlar. 500 CP tam oran HP olarak ama HP çok istediğimiz bir şey değil silahta. Yine be 300 CP geldi. Hayvanlar diyor. Devam. Kaç tane attık dostlar? Bir bakalım. 3 tane devam dedik. Bir tane de göstermedi. Herhalde sonuncuya geldi. Bakalım sonuncu ne gelmiş? 25 STR gelmiş. Yine hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Bitti herhalde değil mi?
Bitti mi? Herhalde bitti arkadaşlar. Yok, bitmemiş. 25 STR de tam oran değil. Derken onu da değişmiş. Ve UCP gelmiş. Gelmiyor beyler. Bu orak mahvetti bizi ya. Mahvetti. Gerçekten bizi bitirdi. Kalp atalım. Bitmedi mi acaba? Bitmedi galiba. Devam ediyor mu? Bakalım. Dostlar ben de <laughs> tamam o kadar bilmiyorum. Bir tane daha gömdü. Zehre karşı koyma. Orklar. Hiç gelmedi beyler ya. Metin'in M'si gelmedi. Bir kere buz geldi. Hala vermedi. Hala mı atıyor? Ork mistik. Allah çok attı beyler. Çok attı. Gelmiyor. Yani ne diyeyim ki? Ölümsüz ork. Ne orkmuş ne ölüm. Aa ork. Ne yapılır ki? Ölümsüz ve ork. Gelmiyor. Ya buz lazım ya STR lazım ya metin lazım. Tam bu adam atmasın daha fazla ya. Tam atma kanka yeter ya. Yazık bitti adam. Vermiyor. İnat etti beyler. İnada girdi. Absolute. Absolute valla. Lanetli orak ya. Bizim itemimiz zaten. Kılıç çemberi kullanımında 4 saniye bonus. Süper. Süper yani. Gerçekten çok iyi bir efsun geldi. Olmadı beyler. Başaramadık. Evet dostlar yine kesiyoruz. Bu sefer ikinci tur. Razador sıkıştırdık. Böyle bir güzel bir sistem kurduk. Ayakkabıda zehir var direkt. Silahta da kanama var. Direkt zehir artı kanama yiyor. O yüzden kesiyoruz. Derken canı doldu var ya, kayıt gireceğim diye. Bir tık canı doldu galiba. Hasar düşüyor tabi sonlara doğru. Hava da bitti. Ölür mü? Öldü, güzel. Hemen kaç atmış bakalım efendim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 mi abi? Vay be, az önce dedim ki hep herhalde 9 atıyor bu dedim. Yok Ali'cim dedi, 8 de atarım dedi. 8 attı. Bu da 2. Dostlar 2 tur yaptık. 2 tur biriktirdik diyelim yani. Çok da biriktirmedik ama bakalım 2 tur açalım. Burası 7M'den gidiyorlar dostlar. Yani 119M, 120M falan burada bir gelir var. Bakalım çıkacak mı? Çıkan ürünleri de söyleyeceğim size arkadaşlar. Şu anlık değerli bir şey çıkmadı. Tanrı çiçeği sağlam ip. Hani 3-5M sayılabilir. Hadi şurayı 10M sayalım şimdilik. Hani 10M diyelim düz hesap. Kin aslan kılıçları falan bunlar efsunlusu yine işe yarayabilir. Şu ana kadar para eden bir şey yok dostlar. Aradığımız ürünlerden herhangi bir şey yok. Kırmızı boya bir 5-10M edebilir, emin değilim, bakmam lazım. Çok hatırlamıyorum. Kamuflajı okuyamadık. Akik yine para ediyor. Akik yine 6-7M. Şu an bir 20M falan oldu dostlar. 20M falan oldu. Gerçekten kötü. Kesim örneği 5M falan belki. Siyah boya belki 15M. 15-20 hadi 30M diyelim beyler. 30M şu an çok kötü gidiyoruz. Herhalde satmak daha mı mantıklı? Vallahi 30M gerçekten biraz ayıp oldu. Bir tane bari güzel bir şey çıksaydı.
Bir tane çıkla. O kadar emek verdik. Bir tane çıkmadı mı? Beyler. Herhalde bir tane bile çıkmadı güzel bir şey. Yani de ot çöp çıktı yani. Çarı bir de pisletti. Hani her şeyi geçtim. Çar bir de pislendi. Hiç güzel bir şey de yok beyler. Herhalde satacağız ya. Herhalde satalım. Kötü baya. Dostlar bazı şeyler sizi bırakmıyor. Gerçekten yani yolda gezerken güzel bir teklif geldi. Yani yakut aldık. Ucuzdan uygundan aldık. Bir tane de bizde vardı. Hadi bakalım. Başarılı dedi. Çok güzel. Zarar yok. Zarar yok dostlar. Başarılı güzel. Yani şu an paramız zaten hiçbir şekilde zarar etmedi. Şöyle bir de efsunum varsa güzeli. Şuradan bakalım. Buradan bakmayı daha çok seviyorum. Hadi oğlum şöyle güzel bir efsun. Kusursuza gelmedin. Buna gel bari. Ah, çok az efsun var. Olmadı ama zarar da yok en azından. En azından. Dostlar bu sefer de ortak girdik. Valla beni dürtüyorlar ya. Girmeyeyim diyorum. Girdiriyorlar zorla simya işine. Hadi bakalım. İki tane efsomuz var. Yine aynı şekilde. Valla bu da burada ama. Hadi bakalım. Geçti dostlar. Yine zarar yok. Çok güzel. Bir de efsunu varsa çok güzel olur. Hadi bismillah. Bu sefer buraya yaramadı. Bu sefer de buradan bakalım. Şöyle simyacım kırmızı kırmızı bak. Kırmızı kombinimle. İkimiz şöyle kırmızı kırmızı. Çift tor STR yaktumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Kar mı kar tabii ki. Çok güzel bir kar oldu giderek. Ortağımız da var. 10 monon 10 monon ikimiz de 10 monon kar aldı yaptık. İyi. Dostlar ara ara Ninja'dan haber verelim. Ninja'mız şu an 102. Tam bütün buraları tecrübe yüzüğüyle doldurmuştum arkadaşlar. Bayağı bir tecrübe yüzüğü yedik. Belki bir 40 saattir aralıksız kasıyor Ninja'mız. Ama yavaş kasıyor. Şu an 102'nin %67'lerine geldik. %66'larına geldik. 103'e doğru gidiyoruz. Dayım ne yaptın ya? Dayım hallettin de bizim efsunu. Dayım niye ekleyemiyorsun ya? Vallahi bir ekleyememeye başladım. Dedem. Dostlar bazı itemleri hazır al diyorsunuz. Ben de size ithafen göstermek istedim. Bakın Ninja'ya miğfer üretmeye çalışacağım. Ninja'mızın arkadaşlar bakın berzerkli miğferi yok. Ben de dedim ki belki meley sandığından çıkarsa biz üretiriz dedim. O yüzden arkadaşlar meley sandığı aldım. Sonra hazır al diyorsunuz. Onu göstereyim. Neden aldık bu meley sandıklarını? Ejderha bekçisi sandıklarını. Onu da göstereyim dedim. Şöyle açalım bakalım. Onem çıktı arkadaşlar ve şaman kaskı çıktı değil mi? Şaman kaskı olmaz. Yalı çapkını fena değil. Hadi bakalım artı 6 yalı çapkını bayağı iyi bu arada. Yani amorti etti bu zaten 30-40 em eder. Bir onem daha çıktı arkadaşlar. Onem'in yanına yine işe yarar bir şey çıkmadı. Bu tur bayağı kötü. Bir tane daha açtık. Bir onem daha maşallah. Onem'den başka bir şey çıkmıyor. Parmak kemiği falan tabii mühim. Ama bir 30-60 em atsa iyiydi. Evet 40 em attı güzel dostlar. 40 em ve bir de coşku artı 6 attı sanırım. Güzel geldi. Bakalım kapşon var mı? Kapşon olarak da ninja kapşonu var. Çok güzel. Güzel oldu evet. Gayet iyi.
Dostlar pazar çarımız çok güzel bir satış yapmış. Üstüne Yakut'u da 29'a koymuştum. 27'ye bir kardeşimiz aldı. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Pazarımız gerçekten muazzam bir para kasmış. Vallahi bir keyfim yerine geldi. Dostlar biz kar edip bırakmayı pek sevmeyiz sandık açarken. Hesapladım, bayağı bir kar oluyor. Çünkü bu nerede o ayakkabılar? Bu yalı çapkınları, coşkular falan çok kıymetli. O yüzden bayağı karlı oluyor. O yüzden bir 30M daha çıktı zaten. 30M sandığın direkt fiyatı arkadaşlar. Bunun yanında kemik var, bilinmeyen var. Çok karlı bir açım daha oldu. Hop bir 30M daha çıktı arkadaşlar. Coşku var. Savaşçı kaskı var. Gerçekten yine çok güzel bir açım daha oldu. Vallahi güzel katladı. Hop bu sefer 10M beyler. Ama bir coşku daha verdi. 10M bu sefer kar yok herhalde. 2 coşku mu verdi? Emin değilim ama sanırım kar yok dostlar. Ama yine iyi bir açım oldu. Dostlar bu ara ortak işler çok popüler. Bir kardeşim dedi ki Ali'cim dedi o yalı çapkınla 6-7 yap dedi. Senle bir ateş deneyelim inşallah dedi. Kardom dedim hemen. Geldik dostlar loncamıza. Ya, çapkını sallıyoruz 7'ye. Ama yol yandı. Her zamanki gibi yandı. Dostlar Yakut'a ortak girdiğimiz bir kardeşimiz vardı. Bir de yeşimi varmış. Bizim ninja kasmıyor. İllallah etti. Ettirdi bizi. Böyle bir şey var. Yeşim var. Bu yeşimi alacağız 15 won'a. Şöyle 15 won'u koyalım. Kardeşimiz de Yakut'ta kar etmiştik. Onun da hatırı var. Sağ olsun bize de indirim yaptı. Güzel bir fiyat verdi. Ninja'mız için alıyoruz. Çift EP, EP yenileme gayet güzel. Absorbelleri biliyorum daha güzel arkadaşlar ama 30 won. Yani bir yerde 30 won var, bir yerde 15 won var beyler. Zaten yeşimi değiştiririz ileride. Yeşim çok önemli değil. Yeşim ileride değişir. Dostlar biz başaramadık. Ninja'mıza bari hazır alalım dedik. 40 won pazarımıza güzel bir para birikmişti. Buradaki simyalarımızı da veriyoruz. Bu zırhları da denemiştik. Titanımız var. Antikalarımız var. Varımızı yoğumuzu verdik. Ve güzeller güzeli bir 9 yay alacağız. 6-7'si de var. Ortada çok iyi değil. Şimdilik ama idare edecek bir yay. İnşallah bu yayı daha da güzel ortunu da 6-7'sini de getirip bir de buz ekleyip bu yayı daha da güzel adam edeceğiz. Artı 9 olmaz tabi, büyük avantaj. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize de. Artı 9 yayımız da ninjamıza hayırlı uğurlu olsun. O da 103 oluyordu. Artık 105'te güzel bir yayı var. Dostlar yayı aldık. Bu yaya ne yakışır? Ne yakışır bu yaya? Tabii ki buz yazısı yakışır dediğinizi duyar gibiyim. İki tane buzun yazısını aldık arkadaşlar. Hadi inşallah 2'de 2 yaparız. Güzel de bir buz gelir. Şöyle buz yazısı ekleyeceğiz. 2-12 diyor. Buz da 1 ile 8 arası gelebiliyor. Şöyle bastık. Başarısız dedi. Hiç güzel bir durum değil. 300 hiç kolay birikmiyor. En azından artı 1 olsun buz. Bu da başarısız derse biraz tadım kaçar. Şöyle 3M'de para gidiyormuş.
Başarılı dedi bakalım dostlar. Kaç gelmiş? Kaç gelmiş? Buzun gücü 2. Oo, çok kötü gelmiş. Çok kötü gelmiş. Evet olsun. Yine 3 yapacağız bunu. Artı 3 yapacağız. İnşallah devamında güzel artar. Dostlar Ninja için çok heveslendik. Piyasada gösterdim, Ninja kaskı yoktu. İnşallah biz üreteceğiz. Artı çok düşmesin. Vallahi çok düştü hemen. Bu kaskı 7 yapıp deneyeceğiz arkadaşlar. %50 ile. Eğer burada olmazsa, sizle birlikte olmazsa ben bunu yaparım. Öyle gelirim dostlar. Yani şu an uğraşımızla olmazsa artı 7. Ben bunu bir saniye. Dostlar bir tık daha uğraşalım ama bu son tıklar. 6 olsun. 6 olmuyor yani 7'ye par şöyle atacağız ama 6 dahi olmadığı için yok beyler ya. Ben bunu 7 yapayım. Denerken gelelim. Hadi bakalım. Dil kaldı mı? Dil var. Hadi 7'ye par şöyle atalım. Böyle şansımıza. Belki par şöyle geçer. Hadi bakalım tekte. Tekte geçmedi. Ben bunu yapıp geleyim. Dostlar bu kask işine uğraşıyoruz. Ninja'mız tabi olunca çok gaza geldim, ne yalan söyleyeyim. Şimdi burada deneyeceğiz. Bir kardeşimiz de bana şöyle bir challenge verdi. Dedi ki Ali'cim dedi bir de bejli kask yap bana. Eğer dedi bejli kask geçerse sana dedi bir won dedi. Yani şu kanat istiyor. Bizde kanat var. Bunu bastık. Hadi bakalım. Bunu bilmiyoruz ne olduğunu sonucun. Ha, item burada kaldı lan. <laughs> Bir de ejderha kapşonu var arkadaşlar. <laughs> Bir de bunu deniyoruz. Bu %50, bunun şansı daha yüksek. Tamam dedik. Bu gitti beyler. Evet. Bu da yanmış. İkisi de yandı dostlar. Ama sıkıntı yok. Keskin kardeşim sağ olsun. Can kardeşim bana kask getirdi. Bununla takılacağız. Beyler çok yandı. Bir de baktım bir kere daha deneyebiliyormuşum. Belki bu sefer geçer diyerekten. Geçmedi. Vay anasını satayım. 3 kere hata. Bir %30, bir %40, bir %30. Ben bir de orak basmaya çalışayım. Bok basarım. Dostlar. Bu arkadaş beni trollüyordu. Bizim bir arkadaş var. Tamam mı? Kanka parmak var mı? Parmak var mı falan diyordu. Bizim kaskla uğraşıyordu. Biz basamadık. 8 yapmış sürpriz diyor. Şakacı. Kaskımız 8 de geldi. Hayırlı olsun. Güzel. Metalle atarız 9'a. Beyler yalı çapkını bastım. Sinirlendim. Şu coşku ayakkabısını attım yanlışlıkla. Geçti. 7 oldu. Hemen bir okyanus deneyelim. <laughs> Allah beyler gittim 55'e mi aldım. Bu da son kumarım ya. Abi geç lütfen, geç artık. Yeter be.
Heh, tamam, inat ettik oldu. Bir okyanus bir ateş deneyeceğiz. Hadi bakalım. Geldik dostlar. Bir okyanus bir ateş deneyeceğiz. Vallahi önce okyanusu deneyelim. Okyanusu yansın. Ateş geçsin değil mi? Mantıken. Bu niye %5? Neyse o boş ver onu. Şöyle artı 7 şeyle ayakkabıyla bir okyanus denedik. Tamam dedik. Hadi bakalım bunu denedik. Bir de ateş deneyeceğiz. Tabi ateş daha önemli. Yalı çapkını 7 ile de şöyle ateşi tamam dedik, tıkladık. Hemen uğurlu yerime gideyim. Böyle of. Bak kostümü giyme dediniz, giymiyorum sizin için beyler. YouTube. Hadi bakalım. Ateş. Vallahi iyisi geçti beyler. Sokarım okyanusa. Ateş 12 won, okyanus 2 won. Çok iyi. Kar yani, kar kar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abonelik bırakırsanız çok çok sevinirim. İkinci bölümünde videonun biraz hastaydım, biraz rahatsızlandım. O yüzden aynı kalitede olmamış olabilir. Kusura bakmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.